Evet, şu anda Fomara Meydanı'ndayız. Bursa İl Müftülüğü'nce hazırladığımız program için burada vatandaşlarımıza bazı sorular soracağız. Fatih Bey, oku desem ilk aklınıza ne belirir?
İkra ilk ayet-i kerime Allahu Teala'nın insanlara inzal ettiği ikra. Yani oku aslında ama bir taraftan da içinde bil yazıyor. Yani hiç bilenle bilmeyen bir olur mu?
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hira mağarasında, Hira mağarasında Cebrail Aleyhisselam, Cebrail Aleyhisselam gelerek İkra demiştir. İkra oku demektir.
E, Kur'an'ın ilk ayeti gelir. Oku Peygamber Efendimiz'e.
Oku deyince ilk olarak Rabbimizin yüce ayetleri İkra suresindeki İkra bismi rabbikellezi halak ayeti veriliyor. Ama şöyle bir şey var. Burada yanlış anladığımız bir şey var aslında abi. Oku deyince sadece oku olarak değil. Rabbinin ismiyle oku kısmını anlamıyoruz. Rabbinin ismiyle okuduğumuzda birçok kapı açılır aslında bize.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Hira mağarasında Yüce Rabbimizin Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla göndermiş olduğu ilk vahyi Alak suresinin ilk beş ayeti kerimesidir. Ramazan-ı Şerif ayında Kadir Gecesi'nde bir akşamüstü Hira mağarasında Allah Celle Celaluhu Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekram ellezî alleme bil kalem. Ayetlerini, ilk beş ayetini yaratan Rabbinin adıyla oku buyurarak vahyetmiştir. Bu ilk vahiy ile beraber Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik görevi de başlamıştır.
Oku yaratan Rabbinin adıyla ayet-i kerimesindeki Allahü Teala'nın kastettiği şey sizce nedir?
Ee, şimdi Allah-u Teala'nın e, Kur'an-ı Kerim'i okumamızı emrediyor. Orada ayetiyle emrediyor. E, biz de ona göre inşallah ayet-i kerimelerle, Kur'an-ı Kerimlerle hayatımızı sürdüreceğiz inşallah.
Estağfirullah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak beni kulluk etsinler diye yarattım. Burada İbn Abbas Hazretleri liyarifun, beni bilsinler diye yarattım. Aslında biz hani yaşıyoruz ama sadece sözde, hani bilmemiz lazım. Okudan kasıt Rabbimizi bilmemiz lazım okuyarak.
İnsanı oku. Allahu Teala'nın yarattığı kainatı oku, ağacı oku, yaprağı oku, toprağı oku, her şeyi oku. Her şeyde mutlaka Yüce Allah'ın hikmetlerinden bir şeyler yazıyor.
İmanı kurtarmak, Kur'an'ı bilmek, dinini bilmek, her şeyden önemlisi o benim için.
Yaratan Rabbinin adıyla derken hani biz deriz ya, her işe besmeleyle, Allah'ın ismiyle başlamak hayırlıdır. Yaratan Rabbimiz her işte kendisinin hatırlanmasını istiyor. Yaratıcılığından bahsediyor. Okuyacak olan biz insanlığa Allah Celle Celaluhu her şeyi kendisinin yarattığını ifade ediyor. Şöyle bir geniş düşündüğümüz zaman okumak dendiğinde kainat kitabını da gözümüzün önüne getirmemizi istiyor. Yerleri, gökleri, dağları, dünyayı, ayı, yıldızları, güneşi, her şeyi ben yarattım diyor Allah Celle Celaluhu. Bunları okurken, bunları düşünürken, bunlarla ilgili bir şeyler ortaya koymaya çalışırken yaratan Rabbin Allah Celle Celaluhu olduğunu iyi bilmemizi istiyor. Okumak derken insanoğlu şöyle bir kainata baktığı zaman önce kendisinden başlayarak okumaya başlamalı. Beni yaratan Allah Celle Celaluhu. Zaten ayetin devamında Cenab-ı Hak onu bize bildiriyor. Sizi bir alaktan yarattı, zigottan yarattı diyor Cenab-ı Hak ayeti kerimede. Yani bizim yaratıcımız Allah Celle Celaluhu diye kendi yaratıcısını bilen, ondan sonra da bitkileri, hayvanları, uçsuz bucaksız yaşamı yaratan Allah Celle Celaluhu. Şöyle düşünün, binlerce çeşit bitki var. Tatlısı var, tuzlusu var, acısı var. Kim yarattı? Allah Celle Celaluhu. Gökyüzünü, ayı, güneşi, yıldızları kim yarattı? Allah Celle Celaluhu. Yani hiçbir şey başıboş bırakılmadı. Şu içinde bulunduğumuz nizamı okurken yaratan Allah Celle Celaluhu diye bilerek okumamızı Rabbimiz bizden istiyor.
Bilimde çığır açmış Müslüman bir bilim adamı biliyor musunuz? Söyler misiniz?
Ee, Al-Havarizmi mesela. Al-Havarizmi. Başka İbn Sina, İbn Batuta. Başka o kadar.
İmam Malik, İmam Şafii, Hanbal, Hanefi.
Farabi, e,
Geçmişten Ali Kuşçu, Fatih Sultan Mehmet Han, bütün aslında çoğu padişahlarımız hem veli hem de bilimde çığır açmıştır. Şahi topları, havan topları, birçok böyle e, Müslüman bilimde çığır açmış var ki çoğu da Emevi Devleti'nde, e, şu an İspanya, Endülüs Emevi Devleti'nden batıya kalmıştır biz sahip çıkmadığımız için. Burada da bizim bayağı bir sorumluluğumuz var.
İbn Sina, Ali Kuşçu, Farabi, e, Cezeri, daha niceleri yani.
Yüce Rabbimizin oku emrini bilen Müslümanlar, İslam'ı yaşamayı, Kur'an'ı yaşamayı kendisine bir prensip haline getiren Müslümanlar hep ilmin peşinde koştular. Okumanın peşinde koştular ve birçok ilim adamı yetişti. Şöyle baktığımız zaman İslam dünyasında İslam'ın yaşandığı, Kur'an'ın yaşandığı, dinin yaşandığı dönemlerde ilim adamlarının çok olduğunu görüyoruz. İlme olan ilgi alakanın yoğun olduğunu görüyoruz. Bir mikrobu Akşemseddin Hazretlerinin bulduğunu belki birçok Müslüman bugün bilmiyor. Harezmi'nin bugünkü internet dünyasının ilk keşiflerinin temelini oluşturacak bilgiyi Harezmi'nin ortaya koyduğunu belki birçok Müslüman kardeşimiz bilmiyor. Tıp alanında İbn Sina'nın eserlerinin Avrupa'da yıllarca üniversitelerde ders kitabı olarak okutulduğunu bilmiyor. Bunlar hep aslında İslam'ın ilme verdiği önemi bilen, iyi öğrenen, düşünen, Kur'an-ı Kerim'i hayatına tatbik eden Müslümanların ortaya koyduğu bilgiler. Bunları çoğaltabiliriz. İslam alimlerinin bugün dünya hayatında ilk haritayı Piri Reis'in çizmesinden tutun da ayın hareketlerini inceleyen ilk ilim adamının Müslüman bir alim olduğuna kadar şöyle bir kısa bir araştırma yaptığımız zaman İslam, bilim ve ilim hepsi bir arada yüceldiğini görüyoruz. Netice olarak kıymetli dostlar, bilmek, okumak, yaratılmış olduğunun farkına varmak aslında Rabbimizi bilmekle mümkün olacaktır. Yunus Emre ne güzel söylemiştir. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır.